Pek çok konu var. Bizim de kendi konumuz var. Aslında tarım ve orman tam da bu Türkiye yüzyılının ana eksenini oluşturuyor. Çünkü pandemide gördük ki teknolojimiz var, bir işe yaramadı. Paramız var, satın alamadık. Varsa da yoksa da gıda dedik. Ve gıda için adeta ülkeler yasak koyma konusunda birbirleriyle yarıştılar. Çin, Rusya ihracat yasağı getirdi. Şu anda bile Almanya'da hayvan ihracatı yasak, et ihracatı yasak. Pek çok ürünün yasak olduğunu görüyoruz. Bunlar çok rahatlıkla üretebildikleri ürünleri dahi ihraç etmiyorlar. Ama Türkiye'de hamdolsun yirmi yıldan beri aldığımız tedbirler sayesinde hem içerideki seksen beş milyon vatandaşımızın ihtiyaçlarını karşılıyoruz, hem de ülkemizi güvenli liman olarak gelen, gören sığınmacılara karşı müşfik davranıyoruz. Yetmedi, elli iki milyon turiste ev sahipliği yaptık, onları ağırladık. O da yetmedi, otuz milyar dolar ihracat gerçekleştirdik. Bunu yapan bu ülkenin eli öpülesi üreticileri. Tabii ki Adana'mız bu konularda başı çeken ve tarımın başkenti olarak adlandırdığımız şehrimiz. Ama bu ülke üretiyor, ürettikleriyle ele güne kimseye muhtaç hamdolsun olmuyor. Bundan dolayı da ülke olarak gayet mutluyuz, yerindeyiz. Yeni yüzyılda, Türkiye yüzyılına ilişkin bizim yapmak istediklerimizde değerli arkadaşlar, tabii artık gelinen noktada bizim bir paradigma değişikliğine gitmemiz gerekiyordu. Nedir bu paradigma değişikliğinin esası? Planlama. Peki planlamada ne olmalı? Şu andaki meri mevzuatta tarlanız var, bağınız var, bahçeniz var. İstediğinizi eker, istediğinizi diker, istediğiniz zaman söker, yenisini diker ekersiniz.
Dünyada tarımı böyle gelişen bir ülke yok arkadaşlar. Biz mutlak surette ekim öncesi, dikim öncesi, yetiştiricilik öncesi izin alma mecburiyetini getireceğiz. Üreticilerimize diyeceğiz ki ey üretici, senin bu topraklarda su bu, iklim bu, etraftaki bütün coğrafyasıyla, ekosistemiyle burada üretmen gereken budur diyeceğiz. İnat etti, ben illa da ben istediğimi üreteceğim dedi. Tabii ki bunun cezai müeyyideleri olacak. Tarımsal desteklerden yararlandırmamak gibi uygulamalarımız olacak. Ama Türkiye netice itibariyle ihtiyacı olanları üretmek durumunda kalacak. Bir rakam vereceğim ben size. İktidar olduğumuzda iki bin iki yılında kişi başına düşen arazi miktarı dört dekar. Bugün iki nokta sekiz dekar. iki bin elli yılında nüfusumuzun yüz on milyon olacağı söyleniyor. Gelecek turistler vesaireler, onların on gün kaldıkları varsayıldığında, şimdi o nüfusu da dikkate aldığımızda bizim ülkede yerleşik olanların kişi başına düşen arazi miktarı büyüklüğü bir nokta yedi dekar. Tarım toprakta yapılacağına göre, bizim bu toprakları korumamız gerektiğine göre, artı ikinci bizim temel kısıtımız, şu anda da dünya bunu konuşuyor. Su. Suyla ilgili arkadaşlar biz su zengini değiliz. Her şehir Adana gibi şanslı değil. Adana yüzde on birini, Türkiye'nin su rezervinin yüzde on birini iki nehirde barındırıyor. Cenab-ı Hak bize torpil yapmış. Böylesine verimli bir ovayı bize bahşetmiş ve biz burada üretiyoruz. Ama biz seksen beş milyon seksen bir ildeyiz. Tüm Türkiye'yi düşünmek zorundayız. Dolayısıyla bu seksen bir ilin ihtiyacı olan üretim planlamasını mutlak surette bizim yapmamız gerekir. Burada elimizi güçlendirecek olan dijitalleşmedir değerli arkadaşlar. Teknoloji var ve bizim bu teknolojiyi kullanıyor olmamız lazım ki biz doğru karar verelim. Biz üreticiye yardımcı olalım. Onlara diyelim ki bak ben senin tarlanın dün akşam fotoğrafını aldım. O fotoğrafta sen benim istediğim ürünü ekmemişsin. Ve bunlarla beraber artık kontrollü bir üretimi ve ülkenin ihtiyacı olan bir ürünü üreten bir Türkiye'yi de birlikte inşa etmiş olacağız.